Lütfen içeri gel.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bugün çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama bir sorun var. Elbisen hiç düzgün görünmüyor Preeta. İstersen yardım edeyim.
Hayır, a, a, ben ben hallederim.
Sanırım bana güvenmiyorsun. Yoksa sen bu durumdan yararlanıp sana yaklaşacağımı mı sanıyorsun? Söylesene.
Hayır, öyle bir şey yok asla. Sen beni yanlış anladın. A, şey,
Hadi sakin ol, otur şöyle.
ben hallederim. Teşekkür ederim.
Neyim var benim böyle? Neler oluyor bana? Bu öfke ve kıskançlık. Neden onları görünce sinirleniyorum?
İşte şimdi harikasın.
Teşekkür ederim. Karan, sen gelmişsin. Gelsene Karan. Demek sonunda törene gelmeye karar verdin. Buraya sadece tören için mi geldin yoksa bana veda etmeye mi geldin Karan, söylesene. Hadi.
Tören için geldim.
Bu harika işte. Ama Pune'de işin olduğunu söylemiştin. Neden gitmedin?
Önemli değil. Buraya tören için geldim. Ve müstakbel eşini tanımak istedim. Bu işimden daha önemliydi. Yani iş her zaman olur. Ama gelmeseydim nişanlını tanıma fırsatım olmazdı. Öyle değil mi?
Aslında benim hayatımda öyle önemli bir şey yok.
Ben öyle düşünmüyorum. Sen bana göre biraz fazla yeteneklisin ve ilginçsin. İnsanlar her zaman kendince sırlar saklar. Değil mi Prithvi?
Neden bahsettiğini hiç bilmiyorum. Kriketi anlamadığım gibi seni de anlayamıyorum Karan.
Galiba unuttunuz beyler. Ben de buradayım. Benimle de konuşun. Ayrıca neden bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne demek istediğimi o anladı. Haklı mıyım?
Şey, ne konuştuğunu anladıysan lütfen bana da söyle. Ve siz ikiniz yarışıyor gibisiniz.
Evet, kesinlikle. Bakalım yarıştan önce kim çekilecek?
Vay canına. Kızım gerçekten çok güzel görünüyorsun. <laughs> Sen de mi buradasın? Seni görmek çok güzel. Gerçekten. Eğer buraya gelmeseydin sana kızardım. Çünkü seni özlemiştik.
Ah, gelmek zorundaydım. Yoksa çok şey kaçırmış olacaktım.
Karan ne demeye çalışıyor? Neden böyle konuşuyor anlamadım.
Aa, Prithvi oğlum.
Evet efendim.
Şey, aslında ben de seni arıyordum canım. Tanıştıracağım misafirler var. Benim için çok değerliler. Onlarla tanışmanı isterim. Benimle gelir misin lütfen?
Evet, elbette gelirim.
Hadi gidelim.
Peki, buyurun.
<laughs> Hadi gel.
Ee, Karan, sen gelmiyor muydun? Güzel nişanlım biraz dinlensin, öyle değil mi Karan? Sen de bizimle aşağıya gelebilirsin. Öyle değil mi Bayan Aurora?
Aha evet, e, Prithvi, Prithvi çok haklı. Sen de bizimle gel. Gel ve aşağıda senin için hazırladıklarımı ye.
Öyle mi?
Evet evet.
E, sonra geri gelirsin.
Geliyorum, tamam.
Hadi çabuk ol.
Bu aptal beni buradan çıkarmaya çalışıyor. Onunla konuşmamı istemiyor.
Bizimle gel Karan.
Hadi.
Karan bana bir şey söylemek istiyordu. Ne olabilir ki?
Evet anne. Gelmene gerek yok, ben söylerim. Beni dinleyin. Bütün tabaklar ve mutfaktakiler hemen dışarı çıkacak. Dayım dışarıda bekliyor. Hadi lütfen çabuk olun, hadi.
Peki. Tamam.
Teşekkür ederim.
Nasılsın bakalım? Söylesene, her şey yolunda mı?
Biliyor musun? Senin için hiçbir şey ifade etmiyorum. Bu yüzden lütfen benimle resmi konuşmayı bırak hemen.
Ne demek şimdi bu?
Yani beni umursamadığını gayet iyi biliyorum. Umursamıyorken niye umursuyormuş gibi sorular soruyorsun? Şimdi anladın mı? Söylesene.
Püf, neden her zaman kavga etmeye hazır olduğunu merak ediyorum. Unut gitsin, tartışmaya hiç niyetim yok. Bugün Preeta'nın günü. O ailesine değer veren çok kibar bir kadındır. Yardım etmen gerektiğini düşündüm. Hepsi bu.
Üzgünüm. Bu mutfakta yapabileceğin hiçbir şey yok. Gidebilirsin.
Emin misin?
Evet.
İyi. Aptal kız.
Hey dinle.
Yine ne oldu Shristi?
Buraya gel.
Söyle.
Aslında bu mutfakta sana özel bir iş var. Tam senlik Samir.
Ne peki?
Buraya gel.
Evet geldim. Nerede?
Pürüz için hamur yoğurur musun?
Ha, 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 hamur mu?
Evet, işte burada.
E, emin misin?
Hadi yapmaya başla.
Hayır, dur dur dur. Önce onun ortasını açman lazım. Sonra suyu ekle.
Öyle mi?
Evet. Ellerini kullan.
Böyle mi?
Çok iyi.
İyi mi?
Biraz daha su ekle. Yeter yeter. Bu kadar yeter.
Şimdi...
Şimdi ellerinle yoğur bakalım. Tam böyle işte.
Demek böyle böyle.
Evet.
Tamam.
Bak sen şuna. Ona yapmasını söylediğim her şeyi yapıyor.
Yanlış bir adama aşık olursan sefil bir hayat sürersin.
Ama babaanne, onun doğru insan olduğunu nasıl bileceğim ki?
Diğerlerini bilmem ama sana bu konuda yardımcı olurum. Doğru insanı bulabilirsin.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Seninle her zaman hemfikir olan adam senin için doğru adamdır.
Yeter. Bu kadar yeter Shristi. Onu düşünmekten vazgeç. Yoksa yoksa delireceksin. Kendimi meşgul etmem gerekiyor.
Hey dur dur dur.
Ah. Hey! Bu da ne? Ne yapıyorsun?
Üzgünüm ama senin düşeceğini sandım. Ee, şey bir hataydı.
Acı çekmene izin vermez. Ama eğer sen incinirsen çektiğin acıyı seninle paylaşacaktır.
E, dikkatli ol, bu sefer gerçekten düşeceksin. Hey. Hey, ne oldu Shristi? Neden böyle aniden gitti ki? Evet biliyordum, bu kızın garip öfke nöbetleri var. Bilmiyorum. Hemen bir dua etmeliyim. Kötü günümdeyim galiba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.